Yapma, tamam, yapma tamam.
Öyle olsun Azize Alaz.
Benim gözümün senden başkasını görmediğinin farkında mısın?
Cemo, sen beni seviyor musun?
Seni çok seviyorum. Bütün gün bakışacak mıyız?
Sahipsizler dizisinin yeni bölümünde neler yaşanacak? Yeni bölümde Devran annesini evliliğine ikna etmek için Azize ve kardeşleriyle aynı evde kalmaya devam edecek. Ancak annesi Azize'yi işinden uzaklaştırmak için her yolu deneyecek ve sonunda amacına ulaşacak. Azize, karşılaştığı bu haksızlığa sessiz kalmayarak mücadele etmeye çalışacak. Devran ise onu sakinleştirmek ve işine geri döndürmek için elinden geleni yapacak. Bu sırada Faruk'un Azize'yi sık sık ziyaret etmesi, Devran'ın kıskançlığını iyice körükleyecek ve onu beklenmedik tepkiler vermeye itecek. Gerginlik giderek artarken Vera duydukları karşısında adeta şok geçirecek ve sonunda duygularını açığa vurmak zorunda kalacak. Bu gelişmelerin sonucunda neler olacak? Yeni analizimizde görüşmek üzere. Blast off.